Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hide çekeceğiz. Oyunun adı Hide. Hide deyince arkadaşlar aklınıza ne geldiğini şu an tahmin etmek zor da benim aklıma hani bir çizgi film vardı ya, Heidi. Hep dostum kalacak. Neyse, şu an şarkı reklamı yapmayalım. İşte o geliyor çünkü Hide. Heidi. Yani bir kısmı doğru ama Hide diye yazılıyor. Ve oyundaki adım da zaten üst sarı tarafa baktığımızda sarı meşale yazıyor. Neyse başlayalım. Arkadaşlar bu 10 dakikalık olacak. Çünkü depolama alanı biraz yok. Biraz bağırarak konuşuyorum şu an. Çünkü sesim net çıkmıyor bazen. Ya kötü bir şey olduk ama ya. Mikrofon ne Allah aşkına? Mikrofon mu? Mikrofon mu? Belirsiz. Durun ama şöyle yapabilirsek. Şöyle. Şöyle geri geri. Durun durun. Oldu mu ki? Olmadı ama her neyse. Adam fark etti. <gasps> Ya koruyucu. Ya hayır ya hayır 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 hayır. Çabuk lan dönüş dönüş. İşte. Ha, koruyucu almış adam. Aa, bu da koruyucu. Şu odada da bir zahmet atlatayım ben. Yok ya. Ya buna da bir zahmet ama vurmasana onbaşım ya. Bir hareket onbaşı. Kırmızı onbaşı. <laughs> Ya bir bak ya. Ya bir bak gitsene. Onbaşı onbaşı. Çıkmış. Ya böyle olmaz ki ya. Ama ilk beni vuruyorlar ya. Adam dibinde ya. Adam kesin bilerek görmüyorlar var ya.
Ya gene mi reklam? Gene mi reklam? Gene mi reklam? Gene mi reklam? Gene mi? Neyse arkadaşlar. Tamam, ben artık videolarımda günün sorusunu soracağım. Çaktırmayın. Yani biraz çalmış olabilirim At Kafası kanalında. Zaten herkes onun videolarını çalıyor. Ben çalsam ne olacak? Evet, ofis çalışanı. O şömine. Var ya, bence en iyi şömine. Şömine bir oduna dönüşürsün, şöminenin içine girer, saklanırsın. Tak tak açın kapıyı, tak tak tak. Tak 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 tak. Neyse, günün sorusunu ben sorayım. Arkadaşlar. Şimdi Hide oyununun gerçekte olduğunu düşünün, tamam mı? Hide diye bir oyun gerçekte var. Şimdi size iki seçenek sunuyorum. Bir şeye dönüşmeniz lazım. Bir adet ay çiçeğine mi dönüşürdünüz? Yoksa bir adet patlıcana mı dönüşürdünüz saklanmak için? Şimdi bu aklıma niye geldiyse patlıcan. Ama hadi bunu yorumlara yazın. Durun, benim yenileyelim. Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Bir adet ayçiçeği mi olmak isterdiniz? Yoksa bir adet patlıcan mı olmak isterdiniz saklanmak için? Bunu yorumlara yazın istiyorum. Ve de başlıyoruz. Gerçi devam ediyoruz, başlıyoruz. Burada yani biri saklanmış. Kış, ha, tamam. Tabelada şu anlık kimseyi bulamıyoruz. Herkes güzel yerlere saklanmış. Taş burada var mıydı? Bu kas. Bir saniye. Kesin var ya, buradan biri gitti. Şuna dönüşemiyorlar. Aynen. Buradan biri gitmiş. Olabilir. İki su var idi. Oha! Buranın ortasında kutu. Tamam. Buraya saklanmamışlar. Şu korkuluğu devirelim. Tamam. Korkuluğa da saklanmamışlar. Dilim dönmesi için öyle diyorum. Aga, ofis çalışanıyız lan biz. Aa, odun olmuş olabilirler mi? Olamazlar. Olamazlar. Ne olmuş olabilirler lan?
Şu tarlaya el bombasını. Artık ama bir zahmet. Bir şeye de bulunsun. Aga burada da yok ya. Hiçbir yerde yoklar mı ya? Yahu. Hiçbir yerde de olunmaz mı? Aa dur. Kesin burada. Da yoklar. Burada da. Kocaman şeyi yıktım lan. Ben de diyorum ki ne kafama inecek. Oğlum biz bu maçta iyi de kimseyi bulamadık ki. Biz bu maç gene kimseyi bulamadık. Lanet olsun adamım. Bulamıyoruz. Bulundu mu yoksa? Aha kazandık. Vallahi de kazandık, billahi de kazandık. Şimdi bakın yukarıda sarı meşale yazıyor. Adamım benim sarı meşale. Kesin bu round var ya saklanan olacağız. Acaba hangi harita geldi? New York mu? New York genelde böyledir de. Ya top mu ya? Bunu deme işte bana aga ya. Oha adam araba olmuş, ben de araba olacağım. Şimdi arabayı hemen. Aga adam. Var ya burada saklanırsak kesin. Ama sakla şimdilik. New York. New York. Şimdi. Adamlar belki görür diye. Aha. Helal lan var ya hayatımı kurtardı. Adamlar hayatımı kurtardı. Aha bisiklet kaçıyor. Bisiklete dönüşmüş adam kaçıyor. Var ya. Buraya el bombası atarsa çok sıkıntı. Bomba bombası. Ha var ya. Bir an el bombası attı sandım. Koskocaman arabaya dönüştü. Ona iyi de dönüşmen yani kötü bir fikir olacak. Bence de. Aga, arkadaşlar şu an 10 dakika çekebilirim en fazla. 9 dakika olan videoyu bitireceğim. Video bitecek. Video bitecek. Aga ya. Döndük iyi mi?
10 dakikalık bir video olmalı bu. Acaba olacak mı? Neyse yorumlara yazın. Patlıcan mı olmak istersiniz? Bal kabağı mı? Yorumcuklara yazınız. Ve benim de sürem azalacak. Bakın 40 saniye oldu an. 9 dakika 40 saniye oldu an. Videonun bitirişini yapacağım. Çünkü 10 dakikalık çekebiliyorum. Harika. Değil. 40 dakika olduğu an bitiriş yapacağım. 40 saat. Evet, bitiriş geliyor. Gelin beni öldürün la. Gel öldür. Oğlum hiç mi adam yok? Neyse. Bir videom daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazlası için bol bol like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak yeni videomda haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.